Günaydın herkese. Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz ve bugün sevgili Kaju da bizimle birlikte. Hızlı ve etkili bir sabah yogası için bağdaş pozisyonunda başlayalım. Oturuşa geldikten sonra ellerin dizlerinde, omurganı dikleştir. Dümdüz bir çizgi halinde gökyüzüne uzanıyorsun. Kapat gözlerini ve burnundan nefes alıp burnundan nefes vermeye odaklan. Derin olsun nefeslerin, karnına kadar hisset. Yüz kaslarını rahatlat, omuzlarını rahatlat. Ve aldığın bir sonraki nefesle beraber kollarını gönder gökyüzüne, avuçlar birbirine dönsün, omuzlar rahatlasın. Ve sağ elini sol dizinin üzerine koy, sol kolunla gökyüzüne iyice uzan. Burada bakışında eline gelebilir. Al nefes, iyice uzan, omzunu sıkma. Ve verdiğin nefesle beraber sol el parmak uçların geriye yerleşsin. Şimdi aldığın nefesle tekrar uza, verdiğin nefesle sol omzundan geriye dön. Tekrar al nefes, uza. Ver nefes, belki minicik daha dönebilirsin. Ve aldığın bir sonraki nefesle beraber tekrar sol kolun gökyüzünde. Burada uzamaya devam ederken belki bu sefer birazcık daha yan tarafını, bedeninin yan tarafını açmak için sağa doğru esneyebilirsin. Sol omzun geride olsun. Burada kendini öne bırakma. Sanki sırtını bir duvara yaslamışsın gibi. Derin bir nefesle iyice uza. Verdiğin nefesle omurganı dikleştirirken sol elini de sağ dizine yerleştir ve şimdi sağ kol yukarıda. Başını da takip etsin elini. Al derin bir nefes, iyice uza. Omzunu sıkmadığına emin ol. Ve sağ el parmak uçların geriye yerleşsin. Aldığın nefesle bir kez daha uza, omurganı dikleştir. Verdiğin nefesle sağ omzundan geriye dön. Tekrar al nefes, uza. Ver nefes, birazcık daha dön. Ve aldığın bir sonraki nefesle beraber sağ kol tekrar yukarıda. Uzamaya devam et. Biraz da belki sola doğru gel. Omzun geride, göğsün açık.
Bir derin nefes daha, burada kal. Bedeninin sağ tarafı iyice açılsın hisset. Bacakların ve kalçan rahat, kendini sıkma. Verdiğim bir sonraki nefesle beraber omurganı dikleştir, sağ elin sol dizinde. Şimdi kartal kollara gelmek için dola birbirine kollarını. Belki eller buluşmuyorsa ellerinin üstü de bir araya gelebilir, o da yeterli. Aldığın nefesle beraber kollarını yukarıya gönder. Verdiğin nefesle beraber karnını omurgana çekerken omurganı da yuvarlamaya başla. Dirsekler karın bölgene gelsin, sanki kedi pozundaki gibi. Ve aldığın nefesle bir kez daha açıl. Omuzlar geride, göğüs açık. Verdiğin nefesle geriye gel. Tekrar aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle geridesin. Omurganı yavaşça dikleştir. Kollarını ikiye aç. Derin bir nefes al. Şimdi bir diğer kolun üstten geçecek şekilde kollarını kenetle. Aldığın nefesle yukarıya gönder, aç göğsünü. Burada kalarak şimdi nefesini ver. Tekrar al nefes. Verdiğin nefeste gel bir kez daha geriye. Omurganı yuvarla. Ve burada kal, nefes al. Nefesini boşalt. Ve aldığın bir sonraki nefesle beraber omurganı dikleştir. Ellerini çöz. Buradan dört ayağa geçeceğiz masa pozuna. Ellerinin ve dizlerinin üstüne gel. Eller omuzların altında, dizler kalçaların altında. Ve sağ ayağını tak geriye. Topuğunu geriye doğru alırken birazcık bedeninle de öne geri hareket edebilirsin. Sol ayağının üstü yerde. Ve dirsekler uzun, omurgan kendi doğal şeklinde, bakışın yerde olsun. Şimdi sağ bacağını kalça hizasında kaldır. Ayak parmaklarını çek kendine, iki elinde de eşit ağırlık var. Yavaşça dizini bük ve dizinle daireler çizmeye başla. Ağırlık merkezde, birazcık sağ kalçayı açalım. Ve tekrar bacağını kalça hizasında uzat. Aldığın bir sonraki nefesle beraber bacağını kaldır, omuzlar geride, göğsünü aç ve verdiğin nefesle beraber sağ diz yerde. Şimdi sağ ayağının üstü yerde, sol ayak parmaklarını tak geriye. Öne geri hareket et birazcık. Ve bütün bu hareketler esnasında nefes alışverişin devam etsin. Tutma nefesini. Hazır hissettiğin zaman kalça hizasında kaldır. Ayak parmaklarını çek, dizini bük ve dizinle daire çizmeye başla.
Ve daireni tamamladıktan sonra tekrar geriye al bacağını. Aldığın nefesle beraber yukarıya kaldır, göğsünü aç. Verdiğin nefesle beraber dizini yere yerleştir. Şimdi dizler mat genişliğinde açık, ayak baş parmakları birbirine değsin. Kalçanı topuklarına gönder, ellerini öne uzat ve başını yere bırak. Genişletilmiş çocuk pozu. Omuzlar rahatlasın. Belki burada parmak uçlarına, el parmak uçlarına yükselebilirsin. Omuzlarını birazcık daha ağırlaştırabilirsin. Bu omuz esnekliğini biraz daha arttıracaktır. Derin bir nefes daha al. Şimdi verdiğin nefesle beraber avuçlarını yerleştir, başını kaldır. Ellerinle geriye yürürken masa pozuna dön. Bacakların birbirine paralel hale gelsin. Ellerini birer adım öne al, ayak parmaklarını yere tak. Al nefes, önce dizlerini kaldır. Ardından kalçanı geriye topuklarına ve oradan yukarıya göndererek aşağı bakan köpeğe gel. Omuzların kulaklarından uzaklaşsın. Burada bir dizini bükerken öbür bacağını uzun tutarak pedal çevirir gibi hareketli bir köpekte olabilirsin. Göğsünü iyice üst bacağına yaklaştır. Bakışında üst bacaklarında veya göbek deliğine yakın bir yerde olsun. Veya bakış hizan orada olsun, sen gözlerini kapa. Derin nefesler al, sakin nefesler ver. Ellerin seni geri itsin, sırtındaki esnemeyi hisset. Ve topuklarını ağırlaştır. Sağ ayağını hafifçe kaldırarak sağ ayak parmak uçlarını sol topuğunun gerisine gönder. Ve ayağının yardımıyla topuğunu yere doğru ağırlaştır. Göğsün içeride. Al derin bir nefes. Verdiğin nefesle sağ ayağını yere koydun. Şimdi sol ayak parmak uçların topuğunda. Bacağını yere doğru ağırlaştır. Ellerinde eşit ağırlık var. Al nefes. Verdiğin nefesle beraber sol ayağını yere yerleştir. Belki burada kalabilirsin veya bir twist yapmak için sol eline ağırlığı vererek sağ elini alt bacağına, sol alt bacağına yerleştirerek göğsünü bir nefes için sola çevirebilirsin. Ve tam tersi sağ eli yerleştir. Sol el arka bacakta. Göğsünü içeriye ve yana çevir. Omzunu rahat bırak. Ve hazır hissettiğinde tekrar elini yere yerleştir. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından ver nefesi. Ve dizlerini yere bırak.
Ellerin olduğu yere dirseklerini yerleştir. Şimdi dizlerinle geriye yürü. Sphinx pozuna gelmek için göbek deliğini yere bırak. Ön kolların birbirine paralel olsun. Omuzlarını geriye al ve göğsünü aç. Burada kendini öne bırakma. Ön kolların gücüyle beraber kendini geriye itiyorsun. Kalçan rahat, ayaklarının üstüne bastır. Al derin bir nefes. Verdiğin nefesle sol omzundan geriye dön, ayaklarına bak. Aldığın nefesle tekrar bakışın karşıda. Verdiğin nefesle sağ omzundan geriye bak. Aldığın nefesle bir kez daha bakışın karşıda. Şimdi ellerini kenetle, ayak parmaklarını yere tak. Al derin bir nefes. Verdiğin nefesle önce dizlerini sonra kalçanı kaldır ve dirseklerinin üstünde plank pozuna gel. Topuklarını geriye doğru ağırlaştır. Kalçan burada yukarıda veya aşağıda kalmasın. Onu hizala. Başın, kalçan, topuklar tek bir hizada. Al derin bir nefes. Şimdi verdiğin nefesle beraber dizlerini yavaşça yere bırak. Dizlerin arasını kapa. Ellerinle geriye doğru yürü. Ayak parmakların da yere takılı olsun ve omurganı dikleştir. Al nefes. Kocaman bir günaydın esnemesi. Omuzlar rahat. Verdiğin nefesle belki kenetle ellerini birazcık daha uzağa. Tekrar al nefes. Ve verdiğin nefesle beraber ellerini serbest bırak. Buradan kalçanın üzerine gel tekrar bağdaş pozisyonuna. Eğer birazcık vaktin varsa burada belki güzel bir meditasyon yapabilirsin. Eğer yeterli geldiyse pratiği sonlandırmadan hemen önce ellerini birleştir. Hafifçe birbirine sürt. Ve ellerini kalbine yerleştir. Yüz kasların rahatlasın, omuzların rahatlasın. Varsa eğer yeni günle ilgili güzel bir niyetin, onu belki kalbinden geçirebilirsin. Günün çok güzel geçsin. Gülümse. Namaste.